Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi çok çok kıkırdaklı bir konuya gireceğiz. Bu konunun kıkırdaklı olması demek hem mizah unsurlarını içermesi hem de eski mezarların falan deşildiği, kazıldığı bir faaliyet olduğu için kemik memik çıkması ihtimali vardır. Bu arada bu çok ilginç bir şeydir. Yani şu çehre hakikaten de insanı düşündüren bir şey. Yani böyle bir çehreyi nasıl vermişler? Öyle aygın baygın bakıyor ki. Şimdi benim anladığım kadarıyla Türkiye'de daha önce resmi bir kültür siyasetiyle, Türk İslam senteziyle tukaka ilan edilen putlara en yüksek seviyeden demek ki yine iade itibarda bulunmuştur. Şimdi burada bir iade itibarın biz adeta sergisini görüyoruz. Şimdi böyle şeyler nasıl oluyor ben bilmiyorum ama bu herhalde neticede siyasi bir kurgudur bu. Yani her şeyde olduğu gibi bu siyasi kurgudur. 2021 yılının en önemli keşifleri diyor. Gökhan Karakaş yazmış. Geçen yıl Türkiye'de yapılan arkeolojik çalışmaları değerlendiren 71 akademisyen ve arkeolog, Karahantepe'deki insan başlı kült odasını yılın keşfi seçti. Kült odası deyince ne oluyor ben anlamadım. Kült odası ayinlerin yapıldığı vakti zamanında odalar mı oluyor? Kült odası.
Anadolu'nun zengin tarihi arkeolojik çalışmalarla gün yüzüne çıkarılıyor. Profesör Doktor Şengül Aydıngün'ün girişimiyle Türkiye'nin önde gelen akademisyen ve arkeologlarından oluşan bir kurul da bu zengin tarihi ve arkeolojik çalışmaları bir kez daha hatırlatmak için 2021 yılının en önemli arkeolojik keşiflerini seçti. Milliyet için yapılan değerlendirme sonucunda Şanlıurfa Karahantepe'de bulunan insan başlı kült odası geçen yılın en önemli arkeolojik keşfi seçilirken, Şanlıurfa Sayburç'taki leoparlı insan kabartması ikinci, Magnezia Antik Kenti'ndeki Zeus Tapınağı ise üçüncü sırada yer aldı. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şengül Aydıngün, alanlarında söz sahibi 71 uzmana danışarak 2021 yılının en önemli arkeolojik çalışmalarını bir araya getirdi. İlk kez yapılan bu çalışmanın meslektaşları tarafından ilgiyle karşılandığını belirten Aydıngün, "Çalışmamız bir iki danışmanın karar verdiği değerlendirmelerle yapılan bir çalışma değil, bu nedenle çok daha sağlıklı değerlendirme yapıldığını düşünüyorum" dedi. Yapılan değerlendirmelere göre Şanlıurfa'daki Karahantepe'de yürütülen kazılar geçen yıl Türkiye'deki arkeolojik çalışmalar içinde ilk sıraya yerleşti. Kazılarda Göbekli Tepe ile çağdaş olan insan başlı kült odası gibi özel yapılar ve sırtında leopar taşıyan insan heykeli ortaya çıkmıştı. <clears throat> Bu arada bu leoparlı insan kabartmasının bir fotoğrafı var. 2021'in arkeoloji açısından çok verimli olduğunu söyleyen Karahantepe Kazı Başkanı Profesör Doktor Necmi Karul, çapı 23 metreyi bulan bir kayaya oyulmuş yapının açığa çıkarılmasıyla büyük bir mühendisliğin izini bulduklarını belirtmişti. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nden Profesör Doktor Rüstem Aslan da Karahantepe'nin insanlık tarihinin anlaşılmasında dönüm noktalarından biri olduğunu vurgulayarak Karahantepe hiç kuşkusuz önümüzdeki kazı sezonlarında bizleri şaşırtmaya devam edecek diye konuştu. Listenin ikinci sırasında Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde Sayburç kırsalında bir evin bahçesinde bulunmuş Neolitik dönem Yeni Taş Çağı'na ait kalıntılar yer alıyor. Sayburç'ta Karahantepe ve Göbeklitepe gibi taş tepeler topluluğunun bir parçası. Burada yürütülen kazı çalışmalarında insanlar, leoparlar ve boğadan oluşan 5 figürlük bir sahne ortaya çıkarıldı.
Profesör Doktor Mehmet Özdoğan tarih boyunca kabartma kültüründe konu anlatımının çok az olduğunu, Sayburç'un bu yönüyle dünya tarihindeki yerini aldığını söyledi. Özdoğan, kabartma kültüründe şimdiye kadar genellikle tekil olaylar ve görseller verilirdi. Sayburç'ta ise duvar boyunca panorama gibi giden o dönem için düşüncel ve kavramsal Rönesans diyebileceğim bir tablo gibi uzanıyor. Yani kabartmadaki işçiliğin dışında sahnenin anlatımı da müthiş, düşünsel bir olay sahnelenmiş ve çok heyecan verici, beni Göbeklitepe kadar heyecanlandırdı dedi. Aydın'ın Germencik ilçesindeki Magnesia Antik Kent'te sürdürülen kazılarda ortaya çıkarılan yaklaşık 2250 yıllık Zeus Tapınağı ise listenin 3. sırasında yer alıyor. Tapınak antik kentin 26.000 metrekareye yayılan agorasında 4 metrelik dolgunun altında bulundu. Bu tapınağın yine Magnesia'da bulunan ve Anadolu'daki 4. büyük tapınak olan Artemis Tapınağı'ndan daha büyük olduğu ve mimari elemanlarının %70'inin orijinal olarak durduğu saptandı. Diğer keşifler. 4. sırada Knidos Antik Kenti, Roma döneminde tarihlenen mermer heykel başları. 5. sırada Satala Antik Kenti, Urartulara ait savaşçı kemeri. 6. sırada Beşiktaş'ta kurgan mezarları ve M.Ö. 5000'li yıllara ait çömlekler. 7. sırada Aizanoi Antik Kenti, Afrodit ve Dionysos'a ait heykel başları. 8. sırada Euromos Antik Kenti, Kuros heykelleri. 9. sırada Grefılla Höyüğü, 10. sırada İzmir, Dikili Geç Yontma Taş Devrine ait 14.000 yıllık taş aletler ve kemik buluntuları. Grefılla Höyüğü. Kocaeli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayşe Tuğba Ökse listeye giren Grefılla buluntularına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ökse, Grefılla'da M.Ö. 9300 ila 7500 yıllarında kullanılan oval planlı çukur yapılar 4 payenin taşıdığı ahşap çatı ile kapatılmış, içlerine steller, fallus heykelleri, oturma sekileri, çeşitli taş sunaklar ve insan betimleri yerleştirilmiştir. Bu yapılar çevrelerindeki konutlarda yaşayan topluluğun ortak alanlarıdır ve kolektif olarak 8 ila 10 kez gömülüp tekrar inşa edilmiştir dedi. Arkeolog Nezih Başgelen de Diyarbakır'daki Ambar Barajı'ndan etkilenecek vadideki 3 höyükte Profesör Doktor Ökse yönetiminde yapılan titiz kurtarma kazılarının ilginç sonuçlar verdiğini belirtti. Başgelen Ambar Çayı'nın yukarı havzasının M.Ö. 9000'den itibaren Göbeklitepe benzeri bir yerleşim bölgesi olduğunun anlaşıldığını belirtti.
En eski yerleşimin Grefılla'da çanak çömlek öncesi Neolitik dönemde başladığının, erken seramikli Neolitik dönemde de Ambarhöyük ve Kendale Hecala'ya yerleşildiğinin tespit edildiğini kaydeden Başgelen şunları söyledi. Grefılla 4'te M.Ö. 9300 ila 7550 yılları arasında kullanılan yaklaşık 3,5 metre kalınlıkta arkeolojik dolguda oval ya da köşeleri yuvarlatılmış dörtgen planlı çukur yapılar ve bunları çevreleyen dörtgen planlı konutlar açığa çıktı. Oval yapılarda bulunan ilginç insan ve hayvan heykelleri, dikili taşlar, havanlar, falluslar ve üst üste her tabakada yenilenmiş sıvı ve katı madde sunakları. Bu yapıların ritüel etkinliklerinde topluluk tarafından ortaklaşa kullanıldığını göstermekte. Ritüel deyince ibadet ve ayin kelimesinin geçmesinin pek caiz olmadığı durumlarda mı acaba ritüel kelimesi kullanılıyor? Bu ritüel ne oluyor bu ritüel? Şimdi Hristiyanlıkla ilgili olduğunda ayin, Müslümanlıkla ilgili olduğunda ibadet deniliyor da eski putperestlikle ilgili olduğu zaman ve ne olduğu bilinmediği zaman ritüel deniliyor? Ritüel etkinliklerinde. Profesör Doktor Ökse listeye giren Beşiktaş'taki metro istasyonu kazısında ortaya çıkarılan kurgan mezarların da şimdiye kadar Marmara bölgesinde varlıkları bilinmeyen Tunç Çağı Avrasya göçebelerinin varlığını ortaya çıkardığını söyledi. Ökse, M.Ö. 3500 ila 1200 yılları arasında tarihlenen kurganların en yakın benzerleri Kafkasya ve Kuzey Karadeniz steplerinde yaşamış göçebe topluluklara aittir dedi. Şimdi bu acaba siyasi ve ideolojik bir anlamı olabilecek bir şey midir? Şimdi milattan önce 3500 ila 1200 yılları denildiğinde bu 1200 yıllarında Anadolu'ya batıdan göçmüş, yani Yunanistan'dan göçmüş kavimlerden daha önce gelmiş ve çıkış yerleri Kafkasya ve Kuzey Karadeniz stepleri olan ve onlarla alakası olmayan bir topluluğun mezarları. Şimdi bu herhalde ideolojik olarak veya siyasi olarak anlamlı bir şey olabilir. Kurgan. Peki bunun acaba bugünkü siyasi değişmelerle bir alakası var mı? Türkiye'nin Avrasya yönelimiyle bir alakası var mı acaba?
İzmir'in Dikili ilçesinde bulunan mağaranın da Ege bölgesinde ilk yerleşik yaşamın eski Ön Asya'da olduğu gibi M.Ö. 12. binde başladığını ortaya çıkardığını kaydeden Ökse, insanlığın dünyayı etkileyen uzun süreli kurak ve soğuk iklim dönemine uyum sağladığı Epi-Paleolitik dönemde yerleşik yaşama geçtiği bölge sadece Doğu Akdeniz ve Kuzey Mezopotamya ile sınırlı olmayıp Ege bölgesinde de eş zamanlı olarak yaşanmıştır dedi. Bu arada Knidos'ta bulunan bir heykel başı. Dikkati çeken diğer yerler diyor. Listeye girmese de önemiyle dikkat çeken çalışmaların yürütüldüğü diğer yerler şöyledir. Haydarpaşa Kazıları, Blaundos Antik Kenti, Dara Antik Kenti, Zerzevan Kalesi, Alabanda Antik Kenti, Van Edremit Pers Nekropolü, Tisna Antik Kenti, Hadrianopolis Antik Kenti, Beçin Kalesi, Halikarnasos Surları, Burdur Kibriya Antik Kenti, Latmos Dağı. Bu arada Urartulara ait Savaşçı Kemeri diye bir nesneyi sunmuş.
Enez'deki Ayasofya Camii'nden bahsediyor. Şimdi ona girmeyeyim de şuradaki 11. sayfada. Mezardaki yapraklar ritüeli düşündürüyor. Bu nedir ben anlamadım. Mezardaki yapraklar ritüeli düşündürüyor. Şimdi bu ritüel nedir ben anlamadım. Şimdi hangi ritüel? Şimdi bu kadar değişik tarihi ve tarih öncesi devirlerde diyelim çok sayıda din, inanç, şu bu varken bir ritüel nasıl olabilir? Şimdi nedir o ritüel? Şimdi bu ilginç bir şey. Yani ritüel olursa her inancın kendine göre olur. Şimdi bu ritüel nedir? Standart bir ritüel kelimesi var. Hep her yere onu yazıyorlar. Nedir bu ritüel Allah aşkına ya? İstanbul'da Beşiktaş'ta metro istasyonu olacak alanda İstanbul Arkeoloji Müzeleri tarafından 2016'dan bu yana arkeolojik kazı çalışmaları yürütülüyor. Aralıksız devam eden kazılarda daha önce kurgan tipi mezarlar ve Kalkolitik döneme ait çanak çömlek parçaları bulunmuş idi. Kazı çalışmalarında bulunan mezar sayısı 124'e yükselirken bu mezarların birinde ise çınar ağacına ait olduğu düşünülen çok sayıda yaprak bulundu. Peki tabii bir şey olamaz mı bu? Yani tesadüfen çınar yaprağı girmiştir oraya. Yaprakların milattan önce 3500 ila 3300 yıllarına, yani günümüzden yaklaşık 5500 yıl öncesine ait olduğu belirtiliyor. Arkeolojik kazılarda az rastlanan bu tip kalıntılar genelde oksijensiz ortamda ve çamurlu alanlarda bulunuyor. Beşiktaş kazılarının baş arkeoloğu Mehmet Ali Polat, kemiklerin hemen yanında bir çukurun içerisinde ağaç yapraklarını ortaya çıkardık. Daha analizleri yapılmadı. Mezarın içerisinde konulma şekli bir ritüeli düşündürüyor bize. Yani bir dini bir ritüel olabilir. Mezarların içerisinde konulan diğer pişmiş toprak kaplar ya da diğer objeler öteki dünya inancıyla alakalı.
Bununla ilişkili olabilir, o dönem için kutsallığı olan bir ağaç olabilir değerlendirmesinde bulundu. Şimdi bakınız, bu ritüel her neyse ağaç kültüyle alakalı olabilir. Şimdi İslami olmasın da ne olursa olsun demek ki. Şimdi bu şamanizmle alakalı olabilir, animizmle alakalı olabilir ama İslami olmasın da şimdi bu ritüel demek ki gayri İslami ama belli ki tabiat inancıyla bağlantılı bir şey bu. Ritüeli düşündürüyor. Şimdi bana da bu neyi düşündürüyor? Türkiye'deki kültür ideolojisi ibresinin Türk İslam sentezinden başka bir yöne döndüğünü istidlal ettiriyor bana.